Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Yine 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 bir videoyla daha karşınızdayım. Bakalım aklınızdaki kişinin şu an anın enerjisinde size karşı gerçekten neler hissediyor? Aklınızdaki kişinin bu gelgitleri bitecek mi? Ya da bu sessizliği bitecek mi? Bu dengesiz enerjilerden çıkabilecek mi? Bu kararsızlıklardan çıkabilecek mi? Artık bir net bir karara varabilecek mi? Bir bakmak istedim. Engeller varsa kalkacak mı? Sizi gerçekten seviyor mu? Şöyle bir ufak bir genel anın enerjisine bir bakmak istedim. Bütün ilişki tipleri dinleyebilir arkadaşlar. Uyumlanıyorsanız alır, alın. Uyumlanmıyorsanız bu enerjiyi almayın. Kendinize çekmeyin arkadaşlar. Onun dışında beğen, beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Videonun alt kısmında bulunan teşekkürler bölümünden emoji satın alabilirsiniz. Emoji satın alan arkadaşlar Instagram'dan bana yazın. Tek sorunuzu oradan cevaplayacağım arkadaşlar. <clears throat> elli T L ve üzeri emoji satın alan arkadaşlar Instagram'dan bana tek sorunuzu sorabilirsiniz. Onun dışında doğal taş siparişi vermek istiyorsanız da doğal taş alt tire esintisi olarak yine Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Kişisel ve özel bakım isterseniz yine Instagram adresinden tarot esintisi olarak bana ulaşabilirsiniz. Evet. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki e, birçoğunuzla uyumlanıyoruz arkadaşlar. Bu arada e, açılımları canlı yapmak ister misiniz? Canlı yapalım mı? Bunu da yorumlarda belirtirseniz çok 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 sevinirim. Hatta deste seç yapalım mı? Yani bu açılımlardan memnun musunuz benim yaptığım açılımlardan? Bunu da yorumlarda belirtin. Zaten normalde e, yaptığım açılımlar yasak aşklar arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Takip edenlerin çoğu biliyordur. Enerjiler, anın enerjisine bakıyoruz ve eril ve dişil yapıyoruz genelde. Deste seç ister misiniz? Canlı ister misiniz? Yoksa böyle videolara devam edelim mi? Yorumlarınız benim için çok önemli. Lütfen yorumlarda belirtirseniz ayrıca da çok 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 sevinirim. Haydi gelin bakalım. Hemen başlayalım. Aklınızdaki kişinin şu an anın enerjisinde size dair <clears throat> şöyle bir duyguları için alalım mı? Pardon, düşünceler için. Şöyle duyguları için alalım. Şöyle olası gelecek için alalım. Evet.
Şöyle hemen ufak bir destek kartlarımızı atalım. Hı hı. Evet, hemen şöyle bir enerjiler içinde kartlarımızı seçelim. Bu arada arkadaşlar e, sesle alakalı problem yaşıyoruz galiba. Yorumlarda belirtiyorlar. Ses az geliyor. Mikrofon takın. Mikrofon alalım. Gibi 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 yorumlar. Arkadaşlar benim mikrofonum var. Mikrofon zaten takılı. Belki telefonla alakalı bir sıkıntı olabilir. Mikrofon çok. Allah'a şükür mikrofon alabilecek güce sahibim. Bana böyle alttan alttan laf çarpıtmayın. Hepiniz için demiyorum ha. Yanlış anlamayın. Bazı arkadaşlar için diyorum. Evet. Hemen şöyle Rumi'den de alalım. İki kart. Bakalım. Son olarak Rumi bize neler söyleyecek. Hadi gelin bakalım. Anın enerjisinde. Dediğim gibi bütün ilişki tipleri dinleyebilir. Üçlü ilişki yaşayabilirsiniz. İkili ilişki yaşayabilirsiniz. Yani platonik olabilirsiniz. İlişki tipiniz her ne olursa olsun dinleyebilirsiniz. Öncelikle şöyle enerjilerden bir başlayalım. Bakalım aklınızdaki kişinin size karşı an enerjisinde enerjisi ne durumdaymış? Düşünen kadın ve kırık kalp.
Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişinin sizi oldukça üzdüğünü görüyorum. Hatta birçoğunuz çok kırılmışsınız. Belki sözleriyle sizi incitmiş, sözleriyle kırmış olabilir, hareketleriyle kırmış olabilir, sessiz sedasız gitmesiyle sizi üzmüş olabilir, kırmış olabilir. Şimdi aklınızdaki kişi sizi düşünüyor ve sizi kırdığının da aslında farkında. Yani bir aydınlanma da var. Evet, sizi üzdüğünün, sizi kırdığının aklınızdaki kişi farkında. Hatta ve hatta sizi oldukça da merak ediyor olarak görünüyor arkadaşlar. Aslında sizinle, siz ne kadar aslında kartlarınızı açık oynasanız da, siz sevginizi açık açık belli etseniz de aklınızdaki kişi sizi hala oldukça merak ediyor olarak görünüyor. Aslında aklınızdaki kişi sizi seviyor. Aşk acısı da yaşıyor. Ama bence sevgisini, aşkını, size karşı olan duygularını gizleyen, saklayan bir aklınızdaki kişi var karşınızda. Bundan sebep de çok fazla üzülüyorsunuz. Hatta bir kısmınız gözyaşı döküyor olabilirsiniz. Haksızlığa uğradığınızı düşünüyor olabilirsiniz ki haklısınız. Şimdi burada yalnızlık ve iyileştirme. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> aklınızdaki kişi kendini yalnız, mutsuz, e, hatta ve hatta bu aralar özellikle kendini böyle bir depresyonda hissediyor olabilir. Kendini böyle bir yalnız, mutsuz, böyle kimsesizmiş gibi hissediyor olabilir. Sizden, yani sizin enerjinizden ve sizin sevginizden beslenen bir aklınızdaki kişi var. Sizden besleniyor, sizin enerjinizle besleniyor. Yani siz yoksanız aklınızdaki kişi yok. İstediği kadar rahatmış gibi dursun, istediği kadar mutluymuş gibi dursun. Hayır, aklınızdaki kişi dışarıdan göründüğü gibi değil arkadaşlar. Siz yoksanız mutsuz. Mutsuz. Yani siz yoksanız elektrikler yok. Bunu böyle bilin. Karanlıkta yani. Maske ve mezar. Dedim ya, yani size karşı ikili oynuyor olabilir. Yani bir baksanız belki sizi takmıyormuş gibi, sizi sevmiyormuş gibi, ilişkiye değer vermiyor gibi ya da sizi sahiplenmiyormuş gibi durabilir. Hatta ve hatta ilişkiyi bitirmekle alakalı belki tehditvari bile konuşuyor olabilir. Yani e, sizi kontrol altında tutmak amaçlı, hani belki terk etmekle alakalı alttan alttan e, hani dediğim gibi vurguluyor olabilir. Aslında niyeti bitirmek falan değil. Yani aklınızdaki kişinin niyetinde sizin ilişkiyi bitirmek, sonlandırmak gibi bir şey yok. Onu söyleyeyim.
Bu tamamen sadece hissiyatlarını göstermemek. Lakin şu da var. Şimdi bir kısmınızın aklınızdaki kişi de arkadaşlar iki yüzlük yapıyor. Yani ikili oynuyor. Eğer ki hayatında siz harici biri varsa hem o tarafa hem de size. Yani oynuyor olabilir arkadaş. Yani idare ediyor olabilir. Veyahut da yani üçüncü kişi enerjisi yoksa bile dediğim gibi size karşı sevgisini göstermiyor olabilir. Hislerini söylemiyor olabilir. Bakın haç kartı ve yelkenli. Dediğim gibi yani bu aralar böyle çok mutsuz, çok üzgün. Muhtemelen bir çoğunuz ayrı olabilirsiniz. Ya da e, sessizliğe gömülmüş olabilirsiniz. Siz ve aklınızdaki kişi de. Ama ben burada size doğru harekete geçmek isteyen, size doğru gelmek isteyen bir aklınızdaki kişiyi görüyorum. Hadi gelin bir de düşüncelerine bakalım. Değnek ikilisi ve yalan. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişi dediğim gibi ikili oynuyor arkadaşlar. Yani sizi ve başkasını daha idare ediyor olabilir. Evli olabilir, olmayabilir. Yani siz harici e, dediğim gibi biri daha olabilir. Yani hem o tarafı hem sizi idare ediyor olabilir. Bununla alakalı sizi kandırıyor olabilir. Size bir takım yalanlar söylüyor olabilir ya da siz bunu hissediyor olabilirsiniz. Yani burada aslında aklınızdaki kişiye de güvenmediğinizi görüyorum. Güvenmemekte haklı mısınız? Evet, birçoğunuz haklısınız. Ama lakin şunu söyleyeyim, aklınızdaki kişinin ikilemleri bitmeyecek. Dediğim gibi üçüncü kişi enerjisi olsun olmasın. Aklınızdaki kişi çok gelgitli. Çok dengesiz enerjilerde. Karar asla veremiyor. Yani burada şunu anlıyoruz. Aklınızdaki kişinin gel gitti ve dengesiz enerjilerden çıkması şu an için mümkün gibi çok fazla görünmüyor. Değnek sekizlisi ve çözüm arayışı. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Eğer ki aranızda sosyal medya engeli varsa siz koymuşsunuzdur ya da aklınızdaki kişi koymuştur. Ee, eğer dediğim gibi sosyal medya engelleri varsa sekizli bir vade içerisinde açılacak olarak görünüyor. Onun haricinde yok Yeliz Hanım, bizim aramızda engel hani sosyal medya engeli falan yok diyorsanız aile engeli olabilir, arkadaş engeli olabilir. Yani aranızdaki şu an e, ya da şehir engeli olabilir. Yani şu anki engel neyse sekizli bir vade içerisinde engeller Birçoğunuzun engeli kalkacak olarak görünüyor. Kolektif açılımdır. Uyuyorsa alın. Yani hepinize uyması zaten biliyorsunuz ki mümkün değil. Kupası ve kuşku ve şüphe. Dediğim gibi arkadaşlar, aklınızdaki kişi o içindeki beslediği size karşı olan o coşkulu sevgi ve tutkulu aşkı size göstermediği için size oldukça böyle e, sanki yani benim gördüğüm arkadaşlar dalgın, üzüntülü ve çok düşünceli görüyorum sizi. Acaba beni seviyor mu, sevmiyor mu? Neden böyle davranıyor? Neden şöyle yaptı? Neden aramadı? Neden gelmedi? Gibi gibi e, bir takım sanki soru işaretleri var olarak görüyorum. Kafanızda şu an beni dinleyen taraf. Aklınızdaki kişi sizi seviyor. Ama ve lakin söylemiyor. Göstermiyor. İşte göstermediği için, söylemediği için zaten sizi de ikileme sürüklüyor. Yani e, bu ilişkiyi düğümleyen aslında aklınızdaki kişi. İşte ikilemlerden çıkamadığı için, o e, dengeyi kuramadığı için zaten şu an ilişkideki bu sorunlar yaşanıyor. Ki dengeden, yani denge de çok yerinde duracak gibi değil. Zafer kazanma ve kupa altılısı. Şimdi kalp noktasına da baktığımız zaman <clears throat> aklınızdaki kişi sizi deli gibi özlemiş. Eğer ki e, görüşmüyorsanız, eğer ki ayrıysanız arkadaşlar, sizi çok özlemiş. Sizi görmek istiyor, dokunmak istiyor. Hatta ve hatta birçoğunuz e, hani gençlik aşkı olabilir, çocukluk aşkı olabilir. Daha önceden tanışmış olabilirsiniz. Hani birçoğunuz sanki aklınızdaki kişiyi daha öncelerden sanki yıllardır tanıyor gibisiniz arkadaşlar. Eğer aklınızdaki kişiyle platonik bir şey yaşıyorsanız arkadaşlar, zafer sizin olacak. Bu platonik yaşadığınız aşk yedili bir vade içerisinde gerçeğe dönüşmesi de mümkün gibi görünüyor. Onun yanı sıra da arkadaşlar, aklınızdaki kişi dediğim gibi sizi çok özlemiş. Size doğru bir adım atıp yedili bir vade içerisinde de sizi kazanmakla alakalı bir hamleleri olacak olarak görünüyor. Hadi bakalım hayırlısı. Alın, kabul edin. Kupa kralı ve reddetme. Şimdi arkadaşlar, e, aklınızdaki kişi aslında size adım atmak istiyor. Sevgisini de göstermek istiyor. Yani kalben diyor ben bu sevgimi aslında yansıtmam lazım, göstermem lazım. Şimdi arada eğer ki şu an bir ayrılık söz konusuysa aklınızdaki kişi sizin nasıl bir tepki verebileceğinizi bilmediği için aslında biraz da çekiniyor olarak görünüyor. Aklınızdaki kişi aslında sizden bekliyor. Sizden bir ışık bekliyor. Sizden bir mesaj ya da bir arama bekliyor. Aman sakın ha. Aramayın, sormayın.
Gelsin, sevgisini de göstersin, ilgisini de göstersin. Artık bu ilişkideki bütün duygular açığa çıksın istiyorsanız aramayın, sormayın aklınızdaki kişiyi. Kupa dokuzlusu ve hırs yapma. Şimdi aklınızdaki kişiyi eğer arayıp sormazsanız, eğer oralı olmazsanız aklınızdaki kişi inanılmaz derecede kafayı takacak gibisi arkadaşlar. Yani neden aramıyor, neden sormuyor? Yani e, şu an böyle rahat tavırları onu bir huzursuzluğa itecek. Haberiniz olsun. Biraz da o huzursuzlansın, değil mi? Şimdi olası geleceğe baktığımız zaman kupa şövalyesi ve kaçış. Şimdi arkadaşlar olası gelecekte aklınızdaki kişi evet size adım atacak. Hatta bir kısmınız aklınızdaki kişi size karşı sevgisini de belli edecek. Yalnız burada şöyle de bir şey görüyorum. Evet, adım atacak ama bir kısmınız da aklınızdaki kişiden böyle kaçışları oynayacaksınız. Kaçan kovalanır misali kaçacaksınız ve bu çok akıllıca olacak. Bence de. Kaçın arkadaşlar. Kaçın, kovalanın. Eğer yerinize sayarsanız, beklerseniz, her beklediğinizde o geldiğinde kapıyı açarsanız bu olmaz. Bence de biraz kaçın. Kader çarkı ve kaderin müdahalesi. Şimdi olası gelecekte arkadaşlar ilahi güç oldukça ağır bir şekilde devreye girecek. Yani aklınızdaki kişi gerçekten e, büyük sorunlarla, sıkıntılı dönemlerle karşılaşabilir bu önümüzdeki süreçte. Çünkü ciddi anlamda yapılan haksızlıkların sorulması, belki de size yaptığı haksızlıklar sizi üzmesi, belki de sizi haksız yere ortada bırakması. Dediğim gibi yani size her ne yaptıysa, ki birçoğunuzun bedduası tutmuş olarak görünüyor. Aslında etmeyin arkadaşlar, beddua etmeyin. Zaten bakın burada olduğu gibi ilahi güç zaten cezasını kesecek olarak görünüyor. Etmeyin. Allah'a bırakın, sürece bırakın, zamana bırakın. Ama eğer ki yeri, yani diyorsanız ki Yeliz Hanım işte sinirlendim, işte şöyle bana sıkıntı yaşattı, böyle sıkıntı yaşattı, ettim. Tabii ki herkesin belli bir geçerli sebebi illaki vardır. Kimse canı yanmadan o radde gelmez. O yüzden arkadaşlar tabii ki elimizden geldiği kadar etmemeye gayret gösterin derim. Tabii ki bu e, tamamıyla sizin kararınız arkadaşlar. Orada bir şey yapamam tabii ki. Ama şunu söyleyeyim, dediğim gibi ilahi güç devrede olacak. Önümüzdeki süreçlerde sekizli vadeler içerisinde aklınızdaki kişiyi gerçekten oldukça sıkıntılı günler, oldukça e, zor bir sınav bekliyor arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi gerçekten yaşadığı şeylere şok bile olabilir. Değnek dörtlüsü ve doğru kararlar. Evet, olası gelecekte de <clears throat> arkadaşlar birçoğunuz, yani birçoğunuz derken şöyle söyleyeyim, bir kısmınız, pardon yanlış söyledim, bir kısmınız e, bir kısmınız dörtlü bir vadede evlilik yapabilirsiniz. Aynı çatı altında yaşamaya başlayabilirsiniz. Yani dört ay içerisinde, bu önümüzdeki dört ay içerisinde bu evlilikle alakalı ciddi adımlar, ciddi kararlar alınabilir hayatınızdaki kişiyle, yani aklınızdaki kişiyle. Hatta evlilik teklifi alabilirsiniz bir kısmınız. Eğer ki evlilik teklifi alırsanız bu doğru bir karar olacak arkadaşlar. Kararınızdan emin olun. Bence doğru bir karar vereceksiniz. Kabul etmekle. Artık mutluluk kapısından girmeye hazır olun bir kısmınız. Hayalleriniz gerçek olarak görünüyor. Bakalım Rumi ne diyecek sizler için? Kadehlerin dokuzlusu ve Azize geldi. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bak dediğim gibi gerçekten bir kısmınız evlilik yapabilirsiniz. Aynı çatı altında yaşayabilirsiniz aynı evde. Veyahut da dediğim gibi evlilik teklifi alabilirsiniz. Bunlar bu önümüzdeki süreçlerde gündemde olacak. Özellikle bu dört aylık, bu önümüzdeki dört aylık dönem içerisinde bunlar gündemde olabilir. Evlilik konuları. Onun dışında bu önümüzdeki süreçlerde aklınızdaki kişinin sizi aldatması veyahut da aklınızdaki kişinin sizden sakladığı sırların ortaya çıkması da mümkün. Yani bir takım sırlar ortaya dökülebilir. Bundan kaynaklı da tabii ki ister istemez hem sizin hem aklınızdaki kişinin biraz canı da yanabilir. Dedim ya, ilahi güç devrede. Kim ne yaptıysa onun bedelini ödeyecek gibi görünüyor arkadaşlar. <clears throat> Evet. Açılım bu kadardı arkadaşlar. <clears throat> Uyuyorsa aldım kabul ettim deyin. yedi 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 olarak mühürleyin. Evet. <clears throat> Kişisel bakım isterseniz dediğim gibi Instagram adresinden tarot esintisi olarak ulaşabilirsiniz. Ee, şifalı doğal taş sipariş vermek istiyorsanız da arkadaşlar doğal taş alt tire esintisi olarak yine Instagram'dan sipariş verebilirsiniz. elli T L ve üzeri emoji satın alabilirsiniz. Emoji satın alan arkadaş Instagram'dan bana yazın. Tek sorunuzu oradan cevaplayacağım arkadaşlar. Evet. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Yorumlarda belirtin lütfen. Canlı yapalım mı?
Yani videolar canlı mı olsun? Canlı ister misiniz? Ya da böyle devam edelim mi? Onları belirtin. Açılımlardan memnun musunuz? Bunları da belirtirseniz çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.